Evet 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 evet. Hop topla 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 topla. Hoppa. Oo, nereye gidiyoruz lan? Konuşuyoruz. Sonic Reis çok hızlı şekilde hareket ediyor. Sonic geliyor. Sonic, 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 Sonic geliyor. Sonic sol kulvardan. Sonic, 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 Sonic sol kulvardan çok hızlı bir şekilde koşuyor. Sonic havada koşuyor. Evet, Sonic geliyor. Merhaba arkadaşlar, Keltoş Coni kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Süper Sonic olacağız. Evet, hadi bakalım başlayalım. Hızlı bir şekilde, hiç zaman kaybetmeyelim hatta. Sonic olarak oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda zaten Sonic'im ben. Daha önceden bir iki tık oynadım hani oyunun işleyişini öğrenebilmek için. Bir tık geliştim diyebilirim. Evet, hemen şöyle puanlarımızı toplayalım hızlı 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 hızlı. Bugün ne yapacağız hiç bilmiyorum. Bence biz bugün sadece böyle etrafı dolanalım. Çünkü hala çok bir bilgim yok. Hızlı hızlı topluyoruz. Evet arkadaşlar. Hoppa. Hop. Mükemmel geçtik arkadaşlar. Evet, puanları topluyoruz. Level kasıyoruz arkadaşlar. Levelimizi toplayalım. Evet evet evet. Level up. Hop. Şuraya girelim mi? Girelim. Hadi girelim. Hadi girelim, bir farklılık olsun. Bakalım burada önümüze ne çıkacak. Go. Şşt, hop. Hop. Sesi kısmamız lazım. Sesi kısmamız lazım. Nerede bu ses? Oğlum neredeyiz lan? Gözüm görmüyor. Bir dakika. Evet. Ha, tamam. Bu arada arkadaşlar benim iki tane petim var gördüğünüz gibi. Bunu da nasıl aldım hatırlamıyorum ama aldım yani. Evet evet evet, evet. Süper Sonic geliyor. Süper Sonic geliyor. Süper Sonic. Evet. Hop, bir tane on üç on dört anahtarı da aldık arkadaşlar gördüğünüz gibi. <laughs> Ne alakaysa hop. Topla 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 topla. Evet arkadaşlar, hızlı hızlı level kasıyoruz. Şu an kırk sekiziz. kırk dokuza doğru gidiyoruz. Hop, şu X P'yi de aldık, mükemmel. Hadi bakalım, burada X P kasıyoruz arkadaşlar. Bol bol şöyle. Hmm. Hmm, hoppa, hadi be, yetişemedik arkadaşlar. Her neyse. Şunlara birer tane vuralım ya. Hoppa. Hop. Hadi bakalım, geri dön. Heh, şöyle gel. Hop. Hadi olmadı yine arkadaşlar. Her neyse, şöyle alttan gidelim. Temelden devam. Evet. Evet. Hızlı hızlı develerimizi kasıyoruz arkadaşlar. Hızlı hızlı kasılmaya devam ediyoruz. Şöyle şuradan da döndük mü virajı aldık. Evet, hızlı bir şekilde hop topla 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 topla. Hoppa. Oo, nereye gidiyoruz lan?
Evet arkadaşlar, çok hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Level almaya devam ediyoruz. elli iki level olmuşuz bu arada arkadaşlar. Sanırım şimdi altmışa kadar mı ne kasabilmemiz lazım. Çünkü ben bir tur level aldırdım karakteri. Ondan sonra böyle yükseliyormuş. Hani oyunda olay şu arkadaşlar. Daha hızlı olmak için böyle mesela max level'e ulaşıyorsunuz. Sonra levelinizi sıfırlıyorsunuz. Size daha fazla bir max level veriyor. Mesela diyelim ki önce elli idi. elliyi hallettikten sonra altmış, yetmiş, seksen her neyse tam kaç hatırlamıyorum. Öyle bir şey oluyor. Hani böyle böyle değiştir yükseltiyorsunuz. Sonra da gelip görevleri hallediyorsunuz arkadaşlar. Mesela diyelim burada ne var? Bakın burada bunlar ne lan? Ops, benim o kadar Roblox'um yok şimdi, öyle abartmayalım lütfen arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar, tam bırakın, ben istemiyorum ya. İstemiyorum oğlum ya, zorlama ya. Şöyle şöyle hop hop hop. Sonic Reis geliyor arkadaşlar. Sonic Reis geliyor. Şuna da vuralım, şuna da vuralım. Evet tamam, hop yine aynı yerden. Şuna da vur. Şuna da vursaydık iyiydi ya. Vuramadık. Neyse arkadaşlar. Aha aha uçarak geliyorum lan. Aha hoppala. Çok iyi aldık arkadaşlar o X P'de. elli beş level oldu, tamamladık arkadaşlar. Hızlı hızlı gidiyoruz. Evet, hızlı hızlı levelimizi almaya devam. Hop. Mükemmel bir hız. Şöyle şunları da aldık mı? Hop. Tamam, çok iyi. Bu ne? Bu ne lan bu? Ne oğlum bu? Open diyelim bakalım ne? Aa, yumurta açtık arkadaşlar. Vay, X P çıktı. X P çıktı. Ne gidiyor yalnız, neye karşılık açıyoruz bunu? Onu da bilmiyorum. Şöyle bakalım paramıza falan. Yine X P çıktı. Oha, paramız bitti. Oğlum ya. Tüh ya arkadaşlar, tüm parayı harcadık ya. Her neyse arkadaşlar, gelen geldi artık. X P aldık biz de. X P aldık. Bakalım ne olacak. Çok da önemli değildi X P ama neyse. Giden gitti. Hop, bir X P de aldık. Evet, koşuyoruz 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 konuşuyoruz. Sonic Reis çok hızlı şekilde hareket ediyor. Sonic geliyor. Sonic, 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 Sonic geliyor. Sonic sol kulvarda. Sonic, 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 Sonic sol kulvardan çok hızlı bir şekilde koşuyor. Sonic havada koşuyor. Evet, Sonic geliyor. Çarptık. Anam, çarptık la. Oo, şuradan bir hızlıca geçelim diyorum. Hadi bakalım. Hop. Hoba, geçtik arkadaşlar. Mükemmeldi. Şöyle şunu da alalım. Hoppa, evet bunu da aldık. Oğlum buraya çıkamıyoruz mu lan? Burayı çok merak ettim ha, şunun üstünü. Hop tamam. Şu nasıl olacak burası lan? Buraya çıksak iyiydi ya. Hadi oğlum Sonic Reis bizi al buraya ya. Vay, yukarıda yeni şeyler var ya. Hop şöyle şundan olmadı. Tamam, olmuyormuş. Çıkamıyormuşuz. Tamam, sıkma canını, çıkamıyoruz. Evet. Evet, toplamaya devam arkadaşlar. altmış leveliz. Demek ki daha fazla oluyormuşuz. altmışın üstüymüş. Onu gördük. Hoppa. Mükemmel. Oha, nereye geldim? Anam, anam nereye geldim ben? Dur, burası neresi? Dur. Dur bir dakika. Dur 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 dur. Düşmeyelim, düşmeyelim. Lütfen düşmeyelim. Lütfen düşmeyelim. Şöyle bir bakalım bir ya. Hop. Şöyle hızlıca koş Sonic. Konuş. Oğlum konuş. Koş lan.
Ulan Sonic ne yapıyorsun oğlum ya? Oğlum arkadaşlar bayağı hızlı olunca da yönetmesi de zor oluyor. Bak yine aynı yere geldik ya. Oğlum ne yapıyoruz lan, burada ne var? Şöyle anam buraya giremiyoruz arkadaşlar. Her neyse biz yolumuza devam edelim. Evet. Anam ne olmadı? Hoppa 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 hoppa. Sonic geliyor. Sonic'e yol ver, Sonic'e yol ver, Sonic'e yol verin, yol verin, yol verin. Evet Sonic geliyor. Sonic, Sonic. Hmm, hoppa. Hoppa bunu da aldık. Hoppa. Tekrar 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 durmak yok arkadaşlar. Durmak yok arkadaşlar. Çok hızlı şekilde Sonic devam ediyor. Sonic Reis geliyor. Sonic Reis geliyor. Sonic Reis geliyor. Sonic'i kimse tutamaz. Tutamaz tutamaz. Evet arkadaşlar şöyle. Şunu da vuralım. Şunu da vuralım. Evet tamam. Ben buradan çıkmak istiyorum. Yeter ya. Sıkıldım ya. Başka yeri yok mu ya? Gidip birileriyle yarışalım hatta. Hop. At tut be. Olmadı hadi bir daha. Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha. Sıkma canını Sonic. Sıkma canını Sonic. Hop. Şimdi alırsın burayı. Hoppa. Evet aldık arkadaşlar. Mükemmel. Şöyle şunları da alalım hemen. Hoppa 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 hoppa. Mükemmel şekilde değil mi arkadaşlar? Çok iyi koşmuyor muyum? Oo, Sonic geliyor. Sonic geliyor. Sonic geliyor. Hoppa. Havadan bir ters takla. Evet Sonic Reis geliyor. Buraya bu sefer uçmayacağım. Evet Sonic Reis geliyor. Aa şunu da aldık. Aa bunu da aldık. Hoppa. Mükemmel. Sonic Reis geliyor. altmış beş level olduk arkadaşlar. Gitgide hızımız artıyor bu arada. Level aldıkça daha hızlı oluyoruz. Level aldıkça daha hızlı oluyoruz. Evet şöyle hemen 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 geldik mi geldik. Evet mekana girdik. Geri gönder bizi. Tamam levelimizi aldık tabii. Geri kaçıyoruz hemen. Hadi. Hadi minik Sonic. Hadi minik Sonic. Ne diyorsun lan? Hayır diyelim buna. Hı. Evet ben geldim. Şimdi burada yarış alanı yok mu arkadaşlar? Birileriyle yarışalım ya. Yolumuza bakalım. Hop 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 hop. Burada da iyi level alınır aslında arkadaşlar. X P çok iyi aldık. Evet. Huhu, uçuyoruz resmen. Mükemmel bir şey. Uçuyoruz uçuyoruz arkadaşlar. Uçuyoruz. Gitgide çok hızlandık arkadaşlar. Evet. Hızımız bayağı iyi bu arada. Hop. Oha arkadaşlar. Koca tepeyi döndük. Yuh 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 yuh. Yuh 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 yuh. Yuh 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 yuh. Burası nereye gidiyor? Burası nereye gidiyor? Bir de buraya girelim mi? Girelim bir de buraya girelim. Hoppa. Evet. Sonic'le turlamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Evet bakalım ne yapacağız şimdi. Burası neresiymiş? Ne haber dostum? Neden her şey pahalı ya? Neden her şeyin bir parasal değeri var ya burada? Niye beleş bir şey yok ya? Neyse arkadaşlar evet. Yeni bir haritaya geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Sonic Reis. Sonic Reis suya düştü. Evet suya da düştük. Mükemmel. Suda da koşabiliyoruz. Vay arkadaşlar suda da koşabiliyoruz. Çok iyi değil mi? Çok iyi değil mi arkadaşlar? Suda da koşabiliyor Sonic Reis. Şöyle bir bakayım ya etrafa. Oo zıplamamız da var. Çok iyi.
Bu balıklar bize saldırıyor mu lan? Gelmeyin lan üstüme. Oğlum sizi mahvederim ha. Gelmeyin lan üstüme. Ben Sonic'im oğlum, akıllı oğlum bak. Bak Sonic öyle boş bir karakter değil. Bak çok güçlüyümdür. Çarparım. Affetmem. Affetmem arkadaşlar. Burada bir dalgıç dönüşü yapmamız lazım. Yoksa çıkamayacağız. Hoppa. Hop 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 hop. Aa bu ne? Buraya girebiliyoruz mu? Oğlum al bizi lan. Oha boğuluyoruz mu lan? Lan çıkarın lan bizi buradan. Aa çıktık arkadaşlar. Çıkardılar bizi sudan. Demek ki çok fazla kalamıyormuşuz. Neyse iyi oldu. Zaten yeterince takılmıştık. Şu akrebi vuralım. Durum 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 durum. Anam oğlum çıkaydık lan, yine düştük ya. Neyse arkadaşlar hop şöyle çıktık. Evet mükemmel. Evet evet evet, evet. Hoppa koşa koşa geliyoruz. Sonic Reis geliyor. Sonic Reis geliyor. Evet Sonic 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 koş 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 koş. Duvara çarptık, yavaşladık lan. Hop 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 hop. Evet arkadaşlar mükemmel şekilde hareket ediyoruz. Woohoo! Bu kadar burası. Evet geri dönelim. Yol bitti. Burası mıydı lan? Nereden geldiydik lan biz? Oğlum biz nereden geldiydik? Aa şurada. Aa, girdik. Evet. Gittik arkadaşlar. Haritaları tanıyoruz aynı zamanda arkadaşlar. Bu şekilde bence gayet eğlenceli oluyor. Hadi bakalım şimdi ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız? Yeni bir yer geliyor. Geldik. Geldik. Mekana geldik arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu seferlik bu videoya burada son vermek istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sonic severler videoyu beğenirse sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.